Erdemli miniklerin erdemli arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok aktüel ürün olarak aldığımız kukuli cırt cırtlı kitapları şu anda birlikte inceleyelim. Hemen bakıyorum. Heyecanla. Benim erdemli miniklerim de heyecanla bekliyor. Kitap tanı- tanıtımlarından sonra onlarla birlikte bu etkinlikleri yapıyoruz çünkü. Evet, sebzeleri seviyoruz. Bakalım neler var. Hayır, Tinky merakla mutfaktan gelen sese koştu. Minky ve Kukuli çok üzgün görünüyordu. İki arkadaş ağlamaklı gözlerle turşuları koydukları tabağa bakıyordu. Anlaşılan kavanoz boşalmış. Kala kala bir turşu kalmıştı. Turşuyu tabağa koymalarına yardım eder misin? Şimdi buradan turşuyu seçelim. Seç bakalım. Aferin sen. Harikasın. Tinky gülmemek için kendini zor tuttu. Bunda üzülecek ne vardı? Tek yapmaları gereken pazara gidip meyve, sebze almaktı. Böylelikle tek bir tane değil, kavanoz kavanoz turşuları olacaktı. Pazarda turşu olmayı bekleyen onca meyve ve sebze varken evde vakit kaybedebilir miydi? Tabii turşu için kavanoz da gerekliydi. Haydi sen göster onlara kavanozun yerini. Sadece bir kavanoz olacak annem. İçinde turşu dememiş. Bir tane kavanoz bulacaksın. Boş kavanoz. Heh. Evet, harikasın. <laughs> Tabii tersten <laughs> yaptığım için. Gel hoppa, ben de şöyle düzelteyim. Çok merak eden Tinky dayanamayıp sordu. Hangi meyve sebzelerin turşuları olurdu? Pazarcı abi anlatmaya koyuldu. Erik, biber, kekik, kelek, kornişon, havuç, salatalık, fasulye, domates, karnabahar ve brokoli. Bunlardan yapılan turşuları ne de güzel olurdu lezzeti. Lahanayı da tezgahın üzerine koyalım hadi. Şimdi buradan lahana bulacağız. Lahana, turşu, o da turşu. Al bakalım onu. Koy bakalım poşete koyması için. Ah, pazarcı abiye hop. Hemen düzeltelim. Şimdi Kukuli'nin gözleri fal taşı gibi açıldı. Bilmediği ne? Çok turşu çeşidi var. Bir an bunların hepsini yediğini hayal etti. Artık bütün bu meyve ve sebzeleri alıp bir an önce eve gitmeliydi. Daha fazla beklemeden ona bir turşu kavanozu verelim mi? Hangisini vermek istersin? Salatalık turşusu. Al bakalım Kukuli. Sana salatalık turşusu seçtik. Evet. Oho. Uzun uğraşlar sonucunda kavanozdaki turşuları kendilerine benzettiler. Bil bakalım hangisi Kukuli? <laughs> Bunu böyle yapalım. Hangisi kukuli olsun? Bir, iki, üç.
Hmm.
O mu olsun? Tamam. Turşu halinde ya da yemelik. İyi ki vardı bu eşsiz lezzetler. Çocuklarımıza çok güzel bir etkinlik ve de okuma kitabı okumayı sevdirmek isteyenlere tavsiyemizdir.
Hı hı.
Kukuli'nin cırt cırtlı kitabını şok aktüel ürünlerinden aldık bulduk. Belki size de denk gelebilir, bakabilirsiniz. Hemen içerisini merak ediyoruz merakla. Birçok cırt cırtlarını kullanabileceğimiz etkinlikler de yanı başında. İçerisini açıyorum. Kukuli, ellerimizi yıkamayı seviyoruz. Oo, çok da kirli. Kukuli o gün eve gelmeden iyice pislenmişti. Hele elleri hiç olmadığı kadar kirlenmişti. Bir otobüste demirlere tutunmak mı dersiniz? Alışveriş yaparken paraya dokunmak mı? Kapılara değmek mi dersiniz? Bilyelerle oynamak mı? O gün Kukuli'nin elleri her yere değmişti. Mikroplar belki gözle görülemezdi ama ellerine dokundukları kesindi. Buraya mikrop yerleşecek.
Bir tane mikrop, bir tane de çok şekilli bir mikrop.
Mikrop. <laughs> Mikropları evet sevimli yapmışlar. Tabi her mikrop sevimli değil. Bazı mikroplar tıpta da kullanılabiliyor ya.
Evet.
Kukuli eve girer girmez sofraya koştu. Karnı açlıktan zil çalıyordu. Sofradaki... Dur yahu, heyecanlanma bir, bir. <laughs> Bir otu-, okuyayım buranın hepsini ondan sonra, tamam mı? Sofradaki yemekler öyle güzel görünüyordu ki Kukuli her birini tatmak için sabırsızlanıyordu. Minki'nin yaptığı sandviçi Kukuli'ye uzatabilir misin? Kukuli'nin sandviçi çoktan geldi zaten. Tam hapur hapur yemeye başlıyordu ki karşısına Tinky Minky çıktı. Kukuli'nin ellerini görünce gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Ah bu Kukuli, az daha yemeklere o pis ellerle dokunacaktı. Eyvah eyvah. Kukuli'nin ellerini yıkamaya yoktu hevesi. Arkadaşları bir rahat bıraksalar da yeseydi yemeğini. O anda Minki'nin aklına eğlenceli bir fikir geldi. Tinky Minki'ye sabunu uzatıp Kukuli'yi yıkamalarına yardım edebilir misin? Sabun uzat bakalım.
Tada, sabunumuz.
Evet, teşekkürler. Güç bela banyoya sürükledikleri Kukuli'yi ellerini yıkamayı sevdireceklerdi. Tinky ve Minky birbirlerine göz kırptı. El yıkama oyunu başlıyordu. Vıcık vıç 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 vıç. Sabun ile iyice köpürsün eller. Suyu boşa harcamadan Kukuli'nin ellerini köpürtebilir misin? Hadi bakalım Kukuli'nin ellerini köpürtelim.
Hemen köpüğümüz geliyor.
Köpük ellere. Aferin sana.
Vay canına. Çok büyük bir köpük.
Üç arkadaş ellerini yıkarken çok eğlenmişti.
Hı
Evet, hatta şarkıya bile çevirmişlerdi. Kukuli o gün önemli bir şey öğrendi. En az yarım dakika elleri yıkamak gerekliydi. Tabii otuz saniyeyi görebilmek için de kronometre gerekliydi. Peki ya kronometre neydi?
Tadam. Böyle bir şeydi.
Evet, sen de yapabilirsin. Tak çıkar gel, cırt cırtlı olduğunda göstermiş olalım. Gel. Bunu tak çıkar. Hı. Hoppa. Evet, cırt cırtlı denilmesinin sebebi böyle. İşte burada.
Görüşürüz.
<laughs>
Ben kitabı alayım bari.
Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Bizimle kalın.
Hoşçakalın.
Erdemli miniklerin erdemli arkadaşları, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bizler? Sizlerle çok daha iyiyiz. Doraemon boyama çıkartmalı geleceğin araçları kitabı şu an elimizde. Peki bu kitabın içerisi nasıl ve boyut olarak bize yeterli bir boyut mu? Şöyle bir bakıyoruz. Evet, normal bir boyama kitabından biraz daha büyük. Hem boyayacaklar hem de çıkartmalarını bulup buraya yapıştıracaklar. Çok güzel tek tek çizmişler ve işte burada çıkartmaları bizim çocuklar çok seviyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet. Hem boyayacaklar hem çıkartmalı etkinlikleriyle birlikte eğlenceli eğitime böyle devam edecekler. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bizimle kalın.